Merhaba, ben Diğdem. Ee, on yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Kişisel gelişim yazarıyım, iletişim uzmanıyım ve yoga hocasıyım. ODTÜ'de mühendislik okudum. O dönemler e, ilgi alanım daha çok matematik, fizik üzerineydi ve aslında insanlarla iletişim kurmakta çok zorlanıyordum. Bir şekilde e, üniversite yıllarımda veya okul yıllarımda aslında yaşam beni çok fazla zorlamıyordu. Yani belki kötü ilişkiler kurabiliyordum, belki bazen az arkadaş, az arkadaşım oluyordu, belki çok yalnız kaldığım zamanlar oluyordu ama bu çok problem olmuyordu. Ama iş hayatında böyle bir lüksünüz yok ve herkesle iletişim kurmak durumundasınız. Bazen hiç anlaşamayacağınız bir insanla çalışmak durumundasınız ve çalışmak için de yani her şeyin temelinde aslında iletişim var. Ve dolayısıyla aslında e, yaşam beni kıra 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 iyi bir iletişimciye dönüştürdü. Ya bugün mesela ben başarılı bir iletişimciyim. Yani hem kendimle bağlantım güçlendi, hem insanlarla e, ilişkilerim çok sorunsuz ve hani çok zor insanlarla bile çok kolaylıkla iletişim kurabilen birine dönüştüm. Öncelikle e, kendinizle bağlantı kurarak başlamalısınız iletişime. Ben şu anda neredeyim? Şu anda nasıl hissediyorum? Sorusunu sorarak başlıyor. Ve ben bir insanla konuşacağımda eskiden böyle hiç düşünmeden e, direkt hani o insana, o insanla ilgili hiçbir şey bilmiyor da olsam gidip direkt ne düşünüyorsam onu söylüyordum veya ne istiyorsam onu söylüyordum. Hiç kendimle bağlantı kurmadan. E, ve bu sefer şöyle bir şey oluyordu. Karşıdaki kişi ne söylediğimi anlamıyordu. Ve ben iletişim, bir, bir iletişim başlatmadan sadece düşüncemi söylediğim için veya istediğim, istediğim şeyi söylediğim için e, bu hiçbir yere gitmiyordu aslında. Çünkü iletişim çift taraflı bir şeydir ve iki insan arasında oluşan bir empatik alanla e, ve bir akışla, bir enerji akışıyla başlar. Beni iyi bir iletişimciye dönüştüren e, çok önemli, çok faydalı ve herkesle de çok kalpten paylaştığım iki çok e, güzel e, araç var. Ben hayatımı kurtaran araçlar diyorum. Bunlardan bir tanesi yoga oldu. Aslında ben yoga yapmaya başladıktan sonra bunu keşfettim. Ve daha sonrasında da bir yoga hocası olmak için değil, aslında kendimde ve yaşamda derinleşmek için yogada uzmanlık programına girdim ve iki yüz saatlik bir sene süren bir programdan geçtim. E, ve orada yaşama olan bakışım, kendime, e, kendimle ilgili düşüncelerim, her şey esasında yeniden yapılandı. İkinci araç da mindfulness oldu. Ee, geçtiğimiz aylarda e, Patika App'e de sesini veren e, ve e, Türkiye'de şu anda e, bu konuda en donanımlı uzmanlardan biri olan Selin Ilgaz'dan e, mindfulness, temel mindfulness eğitimi aldım. Patika App'i, yani mindfulness e, aplikasyonunu düzenli bir şekilde hayatımda kullanmaya başladım. E, öğrencilerim ve tanıştığım kişiler Bana sordukları zaman nereden başlamalıyım diye onlara önerdiğim iki şey oluyor. Biri yoga, diğeri de bir mindfulness uygulaması kullanmaları. Neden bir uygulama kullanmalarını öneriyorum? Çünkü meditasyon ve mindfulness'la ilgili özellikle ülkemizde bunlar hala çok yeni konular. Biraz bilgi kirliliği var her alanda olduğu gibi. O yüzden de böyle bir uygulamayla başlamaları ve bu uygulama sayesinde yönlendirme almaları çok faydalı oluyor. İçeriği ve kullanımıyla esasında benim yaşamıma çok güzel e, uyumlandığı için e, çok keyifle kullanıyorum ve herkese de öneriyorum. Bana çok sorulan sorulardan bir tanesi, on yıldır hani İstanbul'da yaşıyorum, işte bu kadar yoga yapıyorsun, mindfulness'la uğraşıyorsun, böyle kaotik bir şehirde nasıl yaşıyorsun diye soruyorlar. Eskiden kaotik olduğunu düşünüyordum ben de ama artık böyle düşünmüyorum. Çünkü yoga ve mindfulness'ın ve meditasyonun hayatıma girmesinden sonra aslında şunu bir kez daha çok iyi anladım ve pratik ettim ki aslında sen neye odaklanırsan hayatında onu görmeye başlıyorsun ve onu büyütmeye başlıyorsun. Ve mindfulness aslında şu anın içerisinde ne kadar güzellikler olduğunu sana öncelikle bir gösteriyor. Ve daha sonra sen bunları gördükten sonra zaten daha çok bunları görmek istiyorsun. Ve daha çok bunları görebilmek için de daha sık pratik, daha düzenli rutinler yapmaya başlıyorsun. Yani evimden çıkıp işe giderken yol boyunca işte gördüğüm güzellikler bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Ben bir yoga stüdyosunda çalışıyorum ve ofisim de stüdyonun direkt içinde. Dolayısıyla gün içerisinde dersler başlamadan önce işte insanlar gelebiliyor, öğrenciler gelebiliyor. Veya işte e, ekip, tüm ekip bazen ofiste olduğumuz zaman mesela metin, metin yazacağım zamanlarda böyle özellikle yaratıcı şeyler yapacağımda e, bir alan, mekan değişikliğine ihtiyaç duyabiliyorum. O zaman en yakın e, kafeye gidip bilgisayarımı açıp e, keyifle çalışabiliyorum. Aslında şehrin tamamı kalabalık değil. Dilerseniz böyle benim yaptığım gibi şehrin içinde küçük bahçeler, alanlar bulabilirsiniz. Mindfulness, meditasyon pratiklerinizi de burada yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. İşim buraya sadece yürüyerek beş dakika uzaklıkta. Aslında şu anda şehrin tam göbeğindeyim. Ama son derece sakin, huzurlu bir yer benim için. Ve gün içerisinde yaptığım böyle minicik, küçük küçük e, boşluklar, molalar, e, tüm günün verimini inanılmaz derecede arttırıyor. Gün içerisinde çok yoğunum, hiç vakit bulamıyorum, ne zaman yapacağım diye hiç düşünmeyin. Yani şuradan geçerken durup e, uygulamayı açmanız, kulaklığı, kulaklığınızı takmanız inanın her şeyi değiştirecek. E, ve gün çok güzel ve verimli bir şekilde tamamlayacaksınız.
Zamanla kendimle bağ kurdukça, yani yoga yaptıkça, mindfulness meditasyonu hayatımda düzenli pratiklere dönüştürdükçe daha az şikayet eden ve daha çok çözüm bulan birine dönüştüm. E, ve e, aslında bizim önümüzdeki en önemli, en büyük engelleri de aslında şikayet ederek hep biz yaratıyoruz. Ben de bu anları, yani bu farkındalık anlarımı üç senedir Uplifers'ta yazılara dönüştürüyorum ki başka aynı aynı sorunları yaşayan veya aynı durumları yaşayan başka insanlara da bulduğum çözümleri paylaşmak ve onların da yaşamlarına katkı, katkı olması için. İsterseniz e, Diğdem, Diğdem Girici Yoga Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. E, tüm e, yeni yayına giren yazılarımı orada da paylaşıyorum. Hiç sallamıyor beni. <laughs>